Öncelikle tekrardan hoş geldiniz. Sizlere tekrardan bir şeyi hatırlatmak istedik. Rabbimizin katındaki öğretilerin öylesine olmadığını, öğretilerin sizlere öğretilmesiyle birlikte bunları hal olarak yaşamanızı istediğimizi bilmelisiniz. İstemek nedir? Söyle onlara Eda. Bizler sizlerde olanı sizlere hatırlatırız. Rabbimizin kelamlarından haberdardınız ama unuttunuz madde bedeninizde. Bazılarınız hakikatin ezgisini çok iyi bilir, biliyor ve tanıyor. Hak'tan geleni öyle bir hissediyor ki kalbinde bir titreşim, bir huşu oluşuyor. Bazıları da ninni gibi şifalanıp sakinleşiyor. Bazılarının da kalbine bir sıkıntı giriyor. Hakk'ın kelamında kalbine bir şüphe ya da korku düşüyorsa bil ki kalbinin üzerinde bir örtü var açman gereken. gereken. O örtüyü kaldırman, o tozları silkelemen gerekli. Diyeceğimiz odur ki öylesine değildir kelamlarımız. Biliriz her birinizin aklından geçenleri de zamanı geldiğinde cevaplarız belki de. Marifetin nereden geldiğini söylüyoruz her halinizde. Unutmak isteseniz de hatırlatıyoruz sizlere perdenin arkasındaki gerçekleri de onlara Eda. Farkında mısın Eda, bugün sen de şiirsel okuyorsun diyecekler de diyemiyorlar. Onlara de ki Eda, ben okumuyorum. Diğerleri, sizler de okumuyorsunuz. Sizler sadece okuduğunuzu, kendiniz okuduğunuzu sanıyorsunuz. Ama okutanın kim olduğunu hala anlayamıyorsunuz. Özleriniz konuşur bazen. Ruhlarınız seslenir size. Hakkın aşkını anlatıp dile gelmek isterler. Sizlere Hakk'ın aşkını şiirlerle, şarkılarla, ezgilerle dillendirirler. Özden gelenler ne kıymetlidir bilin isteriz. Özünden gelenleri gizleyenleri görürüz. Onlara de ki Eda, özünüzden gelenleri de getirin soframıza. Ruhun kattığından, ruhun söylediğinden doğru ruhu, ruhun söylediğinden yalan olur mu hiç? Özden gelen yalan söyler mi hiç? Hakk'ın sesini hatırladığın yerden gelen ezgi nerelere taşır sizi bir bilseniz. Özlemekte olduğunuz bir yer olduğunu ama oraya nasıl gideceğinizi bilmezsiniz ya bazen. Geldiğiniz yer tam da öyledir. Öylesine özlersiniz ki orayı, bir boşluk olur içinizde. Nereyi özlediğinizi, kimi özlediğinizi, neleri yaşadığınızı bilmeden anlamsızca yaşamaya çalışırsınız bu dünya hayatında. Ama öylesine değildir bu dünya okuluna gelişin. Vaktinden önce ayrılmak yoktur, ayrılma isteriz. İnsanlar sanıyor ki bu dünyanın yükünü taşıyamam, bu dünyanın ağırlığını taşıyamam. Bazen öyle noktalara gelirler ki işte sınavları tam da orasıdır. Ya sınavını, ya sınavını, ya sınavını yapmadan çıkıp gidecek dünya okulundan ya da sınavını verip hak edişini kazanacak.
Öylesine değildir öğretilerimiz. Paranın alamayacağı bilgilerdir verdiklerimiz. Parayla da alamazsınız. Dünyanın bütün hazineleri, bütün kıtaları, bütün dağları, madenleri de getirseniz alamazsınız bu öğretileri. Kitaplarda yazmaz bu öğretiler. Onlar haktan gelendir. Haktan gelen kalplere inendir. Kalplerde inenler huşu içerisinde anlatılır. Hakkın aşkını görenler mutlu olurlar. Hakkın aşkını göremeyenler alaya alırlar. Ne bilsin onlar Hakk'ın aşkıyla gelen ezgiyi? Kördü, sağırdı onlar. Madde bedenleri görüyordu, duyuyordu ama onlar mana aleminde duymuyorlardı, görmüyorlardı. Geldikleri yeri unutanlar da onlar. Haksızlıklara sustular. Çıkarları ve menfaatleri için eğildiler. Kula kulluk etmeyin diyen Rabbimize, kula kulluk etmeyin diyen Rabbimize onlar yüz çevirdiler. Onlar madde dünyasındaki gösterişli hayatları gerçek sandılar. Yaldızlı sözleri gerçek sandılar. Samimiyetsiz sözleri sevgi sandılar. Onlar ya aşkın ne olduğunu bilmiyorlardı ya da geldikleri yerdeki aşkı unutmuşlardı. Vaziyet alın. Sizlere çok saldıranlar olacak. Alay edenler olduğu kadar artık saldırmaya başlayanlar olacak. İlmin ışığı rahatsız edecek karanlığı. Karanlık diyecek ki yok etmeliyiz bu ışığı. Aydınlanırsa yeryüzü bizler, bizlerin hali nice olur diyorlar. Söyle onlara Eda. Aydınlık korkmaz hiçbir şeyden. Kimseye zarar da vermez, kimseyle de savaşmaz. Onun savaşı sevgiyledir. Onun savaşı hakla, hakkaniyetledir. Onun savaşı var olanı, anda olanı, geleni yaşayıp anda gelene razı olmaktır. İşte Müslümanlık olarak bildiğiniz kelime her seferinde anlatılıyor sizlere. Sizler dilde söylenileni o sandınız. Halbuki anda gelene razı olup Rabbinize şükrü bilemediniz. Şükür neydi? Bir gün sizlere onu da ayrıntılı anlatacağız. Lakin özellikle bir kişinin daha müjdelenmesini isteriz. Ona da demek isteriz ki, hiçliğin içinde kaybolursun günlerce. Nereden geldim, nereye giderim düşünürsün kendince. Ona söyle Eda, ikrarın nereden geldiğini ilk geldiği günden beri anlamıştı. Omuzlarındaki yükün ağırlığının farkında. Belki de bunun farkındalığı onu yorsa bile dirayetle duruyor yolunda. Ona söyle Eda, hakikatin sofrasında, hakikatin sofrasında ne olursa olsun durayım diyordu ama Rabbinin sofrasında onu da Rabbinin sofrasında onun da hikmetinin nereden geldiğini bileceksiniz pek yakında.
Öyle ki bilmece gibi konuşuyoruz bu akşam. Sizler şaşkınlıkla izliyorsunuz, görüyoruz, biliyoruz. Lakin kalplerinizin de heyecanla attığını biliyoruz. Sizler sabırsız olmayınız. Vakti geldikçe sizleri güzelliklerle anlatıp özellikle sizleri burada müjdeleyeceğiz. Müjdeler olsun sana. Hakikatin katından geleni kalbinin derinlerinde hissedip kalbinden gelenleri, kalbinden gelenleri gözyaşlarıyla karşılayana selam olsun. Siz, ses geldi mi arkadaşlar? Şarjım bitiyormuş da.
Geldi.
Siz, siz görmezsiniz. Siz duymazsınız ama bizler biliriz kalpten. Kalpten gidenleri, kalpten görenleri, kalpten duyanları. İkrarın nereden geldiğini bilince yorulmak da olmuyormuş değil mi? Kalbini çok zorluyorsun dedik, uykunu alman gerekli dedik ama yine de yeterince dinlemedin bizleri. O vakit deriz ki hakikatin katından öylesine mi geldin dünyaya? Öylesine mi indirildi ruhun bu bedene? Şahit olun bu dediklerimize. Onunla birlikte ikinci, ikinci erkeğin, erkeğin müjdesidir bu. Zira bizim katımızda erkek kadın yoktur ama sizler bundan çıkamıyorsunuz. Talat abinin de artık mezuniyetini kutlamanızı isteriz. Lakin onun hiç ama hiç bilmediğiniz bir yönünü zamanı geldiğinde öğreneceksiniz. O vakte kadar sizler onu yine bir baba, bir abi gibi görün. Lakin sofradaki hikmeti başka yönde olacaktır dediler.
Şimdi arkadaşlar şu anda buradaki oluşum Ali İmran seksen bir ve Ahzab yedide gelmiş geçmiş tüm nebilerin, tüm peygamberlerin iman edip yardım edeceğine dair söz verdiği oluşum burası. Yani e, ben şimdi ilk geldiğim günden bu yana buradaki olayın şeyini idrak ettim, açık söyleyeyim. E, biraz yaşlı ve tecrübeli olmamdan dolayı tam idrak ettiğimi söyleyemem ama şimdi burada e, içeri giren, sohbet eden, soru soran, burayı karıştırmaya çalışan insanlara tepkimin biraz sertliği de biraz buradan geliyor. Çünkü burası öyle bir oluşum ki gelmiş geçmiş tüm nebilerin yardım etmeye ve iman etmeye söz verdiği bir oluşum. Allah razı olsun.